Selamlar. <laughs> Yeni yılın ilk gününden. Dün bugünün tatil olacağını düşünmeyip, <laughs> muhtemelen çoğunuzun uyuyor olduğunu hesaplamayıp, yarın görüşürüz deyip kapattım yayını. Ve yine hazırlandım, kalktım geldim sizin için. <laughs> Bugünün de kısmeti böyleymiş demek ki. Belki normalde çalışıyor olup da buluşamadıklarımızla buluşacak olabiliriz. Ee, ve ben otomatik olarak aslında buna hizmet etmiş olabilirim onları söylerken. Bakalım neler olacak. <laughs> Merhaba. <clears throat> Hoş geldiniz. Bugün çok daha iyiyim düne göre. Güzel bir uyku iyi geldi. Hala biraz hapşuracak gibi olsam da. <laughs> Alarm kurdum siz canlı yayın var deyince. Ya ne tatlısınız. Ben evet e, farkında olmuyorum pek takvimin. Her gün böyle bir rutinde gittiği için. Oldu <laughs> görüşürüz yarın deyip çıktıktan sonra fark ettim. Çoğu kişi tatilde olacak ve uyuyacak diye. Olsun, bugünün de başka bir özel kısmeti var, öyle düşünüyorum. Yeni umutlar oldu mu? Bir tazelendiniz mi giriverince yeni yıla? <laughs> Her şey zihinde değil mi? Yeni yıl, yeni yeni ortam, yeni başka şeyler. Evet, bir tık bir havayı değiştiriyor ama önemli olan hepsi bir arada, bütün enerji bir arada. Ona geçiş yapabilmek, yeni bir e, kafa yapısına, yeni bir tazeliğe, güzelliğe geçebilmek. Yeni yılda da buradayız. <laughs> Buna yardım için. Ben de uyandım sizin için demişsiniz. Ah ne tatlısınız. Çok teşekkür ederim. Ben de uyandım sizin için. <laughs> Hazırlandım geldim. Arada şıngırdayan, oo elime boyaları bulaşıyor, çıkarayım. Bir şeyler var. Kızım dün şey yapmış, bileklik yapmış. <laughs> Sana yaptım bunu, yayınında giy tamam mı diyor. Tamam dedim, giyerim. <laughs> Ama tabii suyla ıslanan bir boya hemen elime bulaşmış. <laughs> O küçük güzel yüreğiyle düşünmüş. Zihin boşaltmak mümkün mü? Zihni boşaltalım, boşaltmayalım. Niye boşaltacağız? Şöyle, e, sizin o zamanki e, deneyimleriniz boşaltılmak üzere size gelmiyor. O zamana kadarki birikimleriniz ve deneyimleriniz oradaki derslerinizi görüp tamamlayıp biraz daha olgunlaşmak, biraz daha büyümek üzere geliyor. E, ya da varsa bazen mesela hani geçmiş ata hikayeleri vesaireler çıkıyor ya, onları çözümlediğimizde Rahatla, rahatlanmış oluyor. Aslında o kul hakkı denen şeye de biraz benziyor. Ee, oralarda yarım kalan hikayeler oluyor, sizin üstünüze yerleşmiş oluyor vesaire. Bunları dönüştürmek. Mesela hiç hizmet etmeyen bir şey varsa, ben yokum diye bir inanç mesela, yine o bitirilip temizlenebiliyor. Onun yerine sizin varlığınız, bu hayattaki kıymetiniz, değeriniz, yeriniz, evrene göre, Yaradan'ın bakış açısına göre siz, sizin değeriniz, konumunuz ne vesaire, bunlara dönüştürülebiliyor. Yerine ya da bunlar konulabiliyor ihtiyaca göre, duruma göre. Ama böyle zihni boşaltmak diye bir zaten amacımız yok. Amacımız sizin hikayenizle barışmanız. O zamana kadarki bütün birikiminiz, her neyse yaşadıklarınız, geçmişten getirdikleriniz, işte arkadan dünya ile ilgili sizin üzerinize, sizin titreşiminize göre gelen hikayeler vesaireler, bunların çözümlenip, dersleri tamamlanıp artık zihninizdeki yükünün kaldırılması ve tam tersine sizin dezavantajınıza çalışıyor bir haldeyken avantajınıza çalışıyor hale çevrilmesi. Böyle olduğu zaman yolunuz daha çok açılıyor, şansınız daha çok açılıyor. Bakış açınız otomatik olarak değişiyor, düşünceleriniz değişiyor. Tabii ki bilinçli çaba da gerekiyor bunun için. Hani kelimeleri doğru seçmek konuşmuştuk ya geçenlerde vesaire vesaire, ama iş çok daha kolaylaşıyor artık. Üstünüzde ben şöyle derdim mesela terapilerden önce. Böyle ayaklarımda, omuzlarımda falan taş taşıyormuşum ama farkında değilmişim mesela. Hakikaten öyle hissettim kurtulduktan ve rahatladıktan sonra. Oh ya ne kadar hafifledim, ne kadar rahatladım diye. E, o bütün farkında olmadığınız üzerinizdeki o hikayeler, örüntüler, negatiflikler öyle bir yük e, yaratıyor. Kurtulduktan sonra o hafifliyorsunuz. Çok söylenir mesela seanslardan sonra nasıl hissediyorsunuz diye sorarım ben, nasılsınız şimdi diye. Bir hafiflemiş gibiyim ben filan derler mesela. Öyle olur. O yük çünkü kalkıyor üstünüzdeki. Gerçekten o yük gibi taşınıyor. Farkında değilsiniz çünkü o sizin doğalınız olduğu için daha hafifi var mı, daha rahatı var mı bilemediğiniz için. Ama üstünüzden kalkınca da aa bir rahatladım ben, bir hafifledim hissi geliyor zaten. Harikasınız. Sizi yeni yılda görmek çok güzel. Sizi de yeni yılda görmek çok güzel. Canlı yayınları ilk günden beri izliyorum. Güzel kalpli hocam. Vay, bravo size. Gerçekten bravo. Sağ olun, var olun. Hep yanımda olmuşsunuz. Hep birlikte olmuşuz. <laughs> Küpe hayranlarına evet küpeler demişsiniz. Bugün bunu taktım. Ben de çok seviyorum. <laughs> Bu yönümü burada keşfettim ama bayılıyorum yani. Türkiye'de de hiç böyle göremiyordum bu arada. Ya ilgimi çekmediği için ya bir şey, ama her gördüğümde bir aa bu da diyorum ki herhalde bir sürü tasarımlar aldım artık yani daha ne olabilir? Her seferinde de vay bu da güzelmiş, bu da güzelmiş <laughs> filan şeklinde e, devam ediyor.
Ben bu yıl sizle yeni bir düşünce yapısına girdim zaten. Harika oldu benim için bu yıl bu açıdan. O muhteşem. Tabii biz Mart'tan beri falan hem ücretsiz grupla falan başlamıştık. Bayağıdır aslında bu anlatım, paylaşım, soru cevap vesaire devam ediyor. Canlı yayın öğrenenler yenice katılmış oldular. Çok sevindim. Bütün bu süreçte size böyle bir katkısı olduysa gerçekten çok güzel bir verim almışsınız o zaman. Bu anlamda. Kızım on dokuz yaşında, korkuları var, ben nasıl yardımcı olabilirim demişsiniz. Ee, ne korkuları var? Bu önemli. Korku geliştiyse korkunun bir kaynağı oluyor. Ee, o korku neden gelişti? Başka birinin bir şeyini gözlemlediğinden mi gelişti? Başına bir şey geldiğinden mi gelişti? Ataların bir hikayesi onun üstüne geldiğinden mi gelişti? Gibi gibi bunları bulup bunun şifalandırılması gerekiyor. Şifayı öğrenirseniz şifayı nasıl yapabileceğinizi vesaire. Dediğim gibi istiyorsanız bunun eğitimini alabilirsiniz. İstiyorsanız bence eğitimden önce seans alın. Çünkü eğitim hem e, sağlam fiyatlı hem de basamaklı. Yani ilk seviyeyi alınca bütün her şeyi öğrenmiş olmuyorsunuz. Zaten algı olarak da bir açılarak ilerlemek gerekiyor. Hani hepsini verseler de alamazsınız. Öyle bir durum da var. E, ama ücretsiz de istiyorsanız YouTube'da başka bir sürü yerlerde hani o meditasyonlar var ya. E, mesela işte şeyin Theta Healing meditasyonu var. Türkçesi de var onun. Ondan faydalanabilirsiniz. Titreşimlerle dönüşüm metodunun da var galiba meditasyonu YouTube'da diye biliyorum. Bunlar direkt Yaradan'ın o koşulsuz sevgi, kaynak, yaş- evrensel yaşam enerjisine bağlandığınız, hani varlıktı başka bir şeydi değil, tamamen o sevgi enerjisine bağlandığınız e, meditasyon. İstiyorsanız onu yaparak, onun aracılığıyla, ondan söyleyerek e, dönüştürüldüğünü imgeleyebilirsiniz kızınızın üzerine. Kaynağını da bulabilirsiniz. Böyle faydalanabilirsiniz. Diğer türlü de destek almanızı öneririm ki kalksın ortadan. Mesela burada bir kızımın arkadaşının annesi hamileydi ve köpekten korkuyor. Daha bir onun için tedirginlik unsuru etrafta köpek olması. Bizim de bu cadde köpek dolu yani. Kaçmak imkansız. E, nasıl oldu, ne oldu filan derken ben de bahsetmiştim. Ben böyle çalışmalar yapıyorum filan. Onun mutlaka bir sebebi vardır. Eşi ve ailesi de çok seviyor bu arada <laughs> köpekleri. Diyorlar ki yani neden böyle hiç anlamıyoruz. Sonra şey çıktı. E, onun annesi galiba e, balkondan düşmüş de köpekler mi saldırmış üstüne? Öyle bir hikayesi var. Ee, onun üzerine direkt olarak bu korkuyla doğuyor zaten. Köpek korkusuyla. Kendi bir şey deneyimlememiş olmasına rağmen. Dolayısıyla şimdi bu hikaye bulununca hemen bunun kaynağından öğretileriyle birlikte tamamlanıp onu orada bitirip bırakmak gerekiyor. Ondan sonra rahatlamış oluyor. Çünkü aslında o onun meselesi de bile değil. Ama onun üzerinde etkisi var. Çünkü atalarımızın üzerimizde böyle etkileri var. Bu kalktıktan sonra artık rahatlayacak ve hayatını o şekilde devam edecek.
İşte böyle. Ücretsiz gruplara dahil olabilir miyiz? Tabii ki. Benim profilimde var zaten Telegram grubu diye. Oradaki alttaki bağlantıya basın. Telegram grubunun bağlantısı var. Önce bir bilgileri okuduğunuz bir sayfaya yönlendiriyorum. Bir fikir edinin diye. E, nasıl faydalanacaksınız? Çünkü bir sürü yazışma var. E, sabitlenmiş mesajlardan faydalanacaksınız vesaire ve ilk paylaşılan yerlerdeki benim bilgi açıklan, açıklamalarımdan faydalanabilirsiniz anlayamadıysanız da. E, ondan sonra da istediğiniz kadar tekrarlayarak faydalanabilirsiniz. Çok hayatı değişenler var gerçekten. Sadece oradaki çalışmaları düzenli yaparak e, onlar bile yarıyor. Yeter ki insan inansın, yeter ki açık olsun. E, hani biz seanslarda onun mislini mislini dönüştürüyoruz ama sadece oradaki çalışmalarla bile e, çok güzel yol alanlar var. İşte yeter ki inansın, yeter ki açık olsun gelişime. E, fırsat çok yani. Kızımızda kedi korkusu var demişsiniz. Kedi korkum var benim de demişsiniz. Evet, ya geçmişte bir şey yaşadınız ya da sizden önce bir şey yaşandı. Onun mutlaka bir şeyi vardır. Ya da bir yerden gözlemleyip izleyerek falan öğrenmiş olabilirsiniz. İşte televizyonda bir bakıyorsun mesela bazı e, mesela çizgi filmlerde ya da bir şeylerde böyle öyle bir getiriyorlar ki o kediyi böyle geliyor sanki senin üstüne atlıyormuş gibi yapıyorlar mesela filan. Ona böyle kapılırken izliyorsanız tamam artık kedi sizin üstünüze atlayacak ve sizi tırmalayacak zannediyor oluyorsunuz. O yüzden de kaçmaya çalışıyorsunuz. Çünkü zihnin mantığı neydi? Sizi korumak için her zaman tehlikeleri tespit edip sizi korumaya almaya çalışmak ya da elinde olanı sürdürmeye çalışmaktı. Dolayısıyla böyle olduğu için de sizin için güvenli olan kediden kaçmak. Çünkü sanıyorsunuz ki artık gelecek sizin üstünüze atlayacak gibi gibi. Pek çok hikaye var. Herkesin kendi hikayesi var. Benim de hayvan korkum var. Bunu canlı yayınlarda öğrendim mesela. Dönüştürebilmek gerektiğini, ha dönüştürülmek gerektiğini. Teşekkürler. Evet, yani bunu huy zannettiğiniz, alışkanlık zannettiğiniz şeyler alışkanlık, huy falan değil. Evet, bir kişiliğimiz var, bir temel bir zeminimiz var ama hiçbiri hayat boyunca bize yapışıp kalmış şeyler değil. Atıyorum işte hocam ben erken kalkamıyorum hiçbir zaman. Eğer kalkmak istiyorsan kalkarsın. Ha, ama kalkamamanın sebepleri vardır. İşte o sebepler şifalanıp ortadan kalkarsa sen de artık erken kalkmaya başlarsın. Yoksa hani benim bünyem kaldırmıyor, ben böyle yaşıyorum. O bir, o bir kişilik değiştirilemez, böyle bir alışkanlık falan değil. Ya da benim hayvan korkum var. İşte ben soğan yiyemiyorum, atıyorum. Ee, onun da mutlaka sebepleri vardır. Dönüştürüldüğünde, rahatladığında her şey, her şey, her şey mümkün. <laughs> Yüzümde roza olduğunu söyledi doktor, iyileşmiyor. E, roza ne ben bilmiyorum ama onun da bir sebebi vardır mutlaka. Her şeyin, her şeyin bir sebebi var. Bulup, görüp dönüştürmek gerekiyor. Ha, bu bazen bir seansta biter, bazen birkaç birkaç seans gitmek gerekir. Onun da bir formülü yok. Hani seninki üç seansta biter, seninki beş seansta biter gibi bir reçete veremiyorum ben kimseye. Diyorum ki bakın böyle böyle bazen e, bir kere de biter.
Ki olduğu da oluyor. Paylaşıyorum ya mesela çoğu bir kere de iki kere de hemen böyle haber, hocam bakın böyle oldu şöyle oldu diye coşkuyla haber verdikleri için çok güzel geri dönüşler oluyor. Bazen de devam etmemiz gerekiyor. Anlatmıştım, benim kendi hikayemde de mesela çok çalışmam gereken konular oldu. Çünkü işte hem üstümde astrolojik olarak ağır bir hani ter, bir sürü şeyin ters gittiği büyük bir dönemden geçiyormuşum. Sonradan öğrendim. Ee, hem işte bir sürü bir sürü engel ve blokajın olması gibi gibi bir sürü şey bir arada olduğu için çok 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 çalışmam gerekti. E, ama hala da çalışmaya devam ediyorum ama artık her çalışmamda çok daha iyi bir seviyeye taşıyor beni. Bir dönem çalışıyordum, çalışıyordum, çalışıyordum ve bir şey anlamıyordum. Ne dönüşüm olduğunu, hayatımda nelerin değiştiğini mesela. Onda da şunu söylüyorum size açıklarken. Eee on seans, şey on birim blokajınız varsa o on birim blokajın yoğunluğuna göre e, biz bir seansta ne kadar temizleyebilirsek o kadar temizliyoruz. Ne zaman ki on birimin onu da temizleniyor, o zaman artık siz hayatınızda o konuyla ilgili dönüşümü görüyorsunuz. Ama diğer türlü bu demek değil ki hiç işe yaramadı ya da hiç olmadı. Daha biz o bardağı doldurmaya devam ediyoruz. Geliyor geliyor. Ne zaman ki doluyor, ondan sonra artık o yeni e, oluşum gerçekleşiyor sizin için. Benim için de öyle. O hiçbir şey anlamadığım dönemlerde hiçbir şey olmadı demek değil. Ama benim o kadar çok anlatıyorum işte mağdurluk, kurbanlık, e, kıtlık, fakirlik, yoksulluk vesaire o kadar çok e, bakılacak alanım vardı ki. E, dolayısıyla çalış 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 çalış. Ne zaman ki bunlar toparlandı ve artık bir köklü bir dönüşüm şeyine için yeterli geldi. Hani böyle level atlıyorlar ya oyunlarda, onun gibi artık üst seviyeye. Artık şimdi yine çalışıyorum ama şimdi hani çok şükür hep şunu anlatıyorum ya, bir düşük bir duygu durumu ve dengesi var. Benim de o depresyon dönemleri vesaire, o gözümün yaşını kurumadığı, bir türlü o duygudan çıkamadığım, kurtulamadığım vesaire. E, ya da bir türlü hani diyorsunuz ya mesela pozitif düşüneyim düşüneyim ama düşünemiyorum. İşte o düşünemediğiniz dönemden çalışa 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 yeni bir sete geliyorsunuz. Oraya geldikten sonra artık isteseniz de o negatiflik sizi rahatsız etmiyor, dürtmüyor, canınızı sıkmıyor. Çünkü artık üretmiyor oluyorsunuz. Ya da öyle bir şeye rastlasanız bile bundan kendinizi koruyabiliyorsunuz, uzak durabiliyorsunuz, kendi duygularınızı yönetebiliyorsunuz. Bir şeye öfkelendiğinizde, kızdığınızda, üzüldüğünüzde bunları görüp fark edebiliyorsunuz. Bunları nasıl idare edeceğinizi, nasıl o duyguyu orada boşaltabileceğinizi biliyorsunuz. Bir sürü şey artık yerine yerleşmiş oluyor. İşte muhatabıyla hayır diyerek bu işi orada kapatmanız gerekiyorsa kapatmış oluyorsunuz. Çünkü bazen de hayır diyememekten insanlar içine dert oluyor bir şeyler. Sağlıklı iletişim kuramamaktan oluyor. E, o, o şeyi orada çözememekten, kendini ifade edememekten içine atıyor. Burasında böyle yumak oluyor artık. O burasında oluyor mesela tiroidler, hipotiroid mi, hipertiroid mi?
Vesaire vesaire. Onlar artık burada e, yoğun yoğun artık ifadeyle ilgili birikmişliklerle alakalı. Mesela çok baskıcı bir baban var ve otorite olarak sana tanımlandığı için ses çıkaramıyorsun, hiçbir şey yapamıyorsun. Yıllarca beraber yaşadığın zaman boyunca yıllarca yıllarca buranda biriktiriyorsun sözlerini. Geliyor çıkamıyor ağzından, geliyor çıkamıyor ve o duygularıyla birlikte içinde toplanıp kalıyor. E, dolayısıyla bu birikmişlikler atıldığında artık böyle neyi nasıl halledeceğini bilerek güzel, sağlıklı bir zemine gelmiş oluyorsun. Oradan sonra yine çalışılıyor. Ben diyorum ya hala çalışıyorum ama artık şöyle oluyor. Ee, mesela işte çok güzel paylaşımlarımı yapıyorum. Mesela grubum vardı ve insanlara çok güzel katkı sağlıyordu. Artık o beni bir zaman sonra size geliştikçe, çünkü fikirler ve ufuklar da gelişiyor. De, diyorum ki yani başka nasıl katkıda bulunabilirim? Başka neler yapabilirim? Tekrar bir blokaj çalışıyorsun, bir şey çalışıyorsun. Mesela bu yayınlar öyle gelmişti. Tekrar bir şeyler çalışmıştım. Ee, bir sabah bir kalktım ve <laughs> gözümün önünde şeyi gördüm. Yani sabah sekiz canlı yayın ve bu canlı yayın sayfasını gördüm Instagram'ın. Hiç tereddüt etmeden artık bunun zaten ilahi bir şey olduğunu görüp dedim tamam yani direkt bunu yapmam gerekiyor demek ki. Yani seviye seviye açıldıkça hem yapabileceklerimiz hem kapasitemiz hem ufkumuz vesaire pek çok pek çok şey de açılıyor onunla birlikte. Doyumu artıyor, hayatın tatmini artıyor, aldığınız keyif artıyor. Çok daha rahat hissediyorsunuz kendinizi, daha üretken oluyorsunuz. Hani o demin anlattığım sıkışmışlığın içinden çıkabildiğiniz için hem kendi istediğiniz hayatı daha güzel geliştiriyorsunuz, hem de güzel güzel sonuçlar alabiliyorsunuz. Böyle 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 katkıları var bu çalışmaların. Yaptıkça yaptıkça, arındıkça arındıkça. İlla biriyle çalışın da demiyorum ama yeter ki niyet edin, o yola çıkın. Bunun diyorum ya ücretlisi de ücretsizi de artık bilgi her yerde, her yerde var. Yeter ki niyet edin, o sizin önünüze gelsin ya da doğru yerlerde doğru nokta atışları yapın, önümüze gelsin. Ha, şeyi hastalığı anlatıyorsunuz. Gül, yüzdeki kılcal damarların genişlemesi ve yüzüm sivilcelerle kabarıyor demişsiniz. Ee, hani tek tek özelliği çok şey değil ama işte onun da sebebi var. O sebebin bulup dönüştürülmesi lazım. Oo, <laughs> yirmi dakikayı da geçmişim ben yine. Evet, galiba mesajlar tamamdır. Çakraların hayatımıza etkisi ne demişsiniz? Onlar da enerji, nasıl desem onları, enerji trafoları mı diyeyim böyle. Hani bir ana kaynaktan gelir enerji. Sonra da mesela hani bir dev trafolar var şehirde. Bir de sonra elektrik direkleri olurdu ya eskiden, o dağıtırdı onları böyle. E, birkaç evi böyle öbeklendiği falan. Çakraları öyle düşünebilirsiniz. Belli bölgelerde bir sürü çakramız var bu arada ama bazıları daha böyle e, birkaç yerden sorumlu vesaire, daha büyük. E, onlar da belli konularla özel olarak, belli organlarla özel olarak alakalı o enerjiyi dağıtan, o enerjinin devinimini sağlayan diyebilirim size.
E, hızlanıyor, yavaşlıyor. Onlar da etkileniyor bizim enerjimize göre. E, o bedensel rahatsızlıklar vesaire. Mesela bu şu olay hipertiroid, hipotiroid veya tiroid e, direkt boğaz çakrası ile ilgili bir takım e, sıkıntılar. E, boğaz çakrası da iletişimle ilgili. Hani ister buradan gidin bakın, ister genel olarak o şeyin sebeplerine bakın. Bir şekilde o enerjideki sıkışıklığın, tıkanıklığın çözümlenmesi, çözülmesi gerekiyor. E, düzenli çakra dengelemesi de mesela güzel bir e, katkı olur biriktirmemek anlamında. Tabii ki onu biriktirmemeyi de yapabiliyorsanız. Sarı renk de çok yakışmış demişsiniz. Çok teşekkür ederim. Sarıyı çok seviyorum ben. Beni böyle yükseltiyor, çok iyi geliyor. Bugün de böyle giyinmek istedim. E hadi o zaman çalışmamıza geçelim. Derin bir nefes alalım. Hayatımızda olmasını istediğimiz şeylere niyet edelim. Onları olmuş ya da oluyor gibi hem gözünüzün önünde canlandırın, hem de olumlu kelimelerle ifade edin. İçinizden de olabilir. Düşünceleri geçirin aklınızdan. Ne kadar güzel hissederseniz, ne kadar içine girerseniz o kadar şey olur. Onu çekmeye başlarsınız. O titreşimi yayabilirsiniz. Dolayısıyla bunu mümkün olduğunca güçlü hissedin. En sonunda bir ışık topunun içine doldurun ve gönderin Yaradan'a. Ha söyleyemediklerimiz, ah söyleyemediklerimiz demişsiniz. Ee, evet, onlar çok önemli. Onları akıtmak gerekiyor. Hadi şimdi niyet çalışmamıza geçelim. Derin bir nefesimizi alalım. Sonra gözümüzün önünde canlandıralım.
Oh, doyamadım. <laughs> Bitince bitti yazabilirsiniz. Harika. Bir yudum da çay içeyim. <laughs> Son paketimiz. <laughs> Türkiye'ye gelemedik ya. Gelseydik alacaktık çay. <laughs> Neyse artık Hint çaylarını keşfedeceğiz. Bana hapşırmak geliyor, o yüzden gözlerim doluyor arada. Süper, bittiler geliyor. Hadi o zaman bizim ve bütünün en yüksek iyiliğine, hayrına olacak şekilde geçmesi için enerjilendirilsin günü, şey, niyetlerimiz, dileklerimiz. Evet. Günümüzde en güzel şekilde, en iyi şekilde geçecek şekilde enerjilendirilsin. Harikasınız. <laughs> Dün de güzel bir çalışma da paylaştık. E, sayfada ondan da faydalanabilirsiniz. O da çok güzel, çok keyifli. Tam niyete yetiştim. Süpersiniz Neşe Hanım. Valla çok çok teşekkür ederim. Böyle bir günde, böyle bir tatil gününde sıcacık yatağınızdan kalktınız, bana eşlik ettiniz. E, harikasınız. <laughs> İnşallah yine pazartesi günü görüşürüz. Tamam. Kendinize çok çok iyi bakın. E, muhteşem bir yıl, muhteşem bir gün, muhteşem hafta sonu olsun. Her anımız, her günümüz muhteşem, farkındalıkla dolu, doyumla, tatminle dolu. E, bu hayattaki, bu dünyadaki yerimizin, konumumuzun, kıymetimizin e, farkında olarak üretken, verimli, katkımızı keyifle sunarak ve bundan tatmin ve mutluluk duyarak emeğimizin karşılığını bol bol misliyle aldığımız, başımıza gelenlerden, yaşadıklarımızdan yüzde yüz memnun ve mutlu olduğumuz, e, hayatımızın, yaşadıklarımızın hayatımızı kolaylıkla, rahatlıkla, keyifle daha da güzelleştirdiği, daha da güzelleşmesine katkısı olacak deneyimlerimiz olsun, yaşamımız olsun, günlerimiz olsun inşallah. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Ben de size çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.